5 Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Modern Atom Teorisi Periyodik Özellikler 3 testi ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda sodyum, magnezyum, klor ve argon elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Atom çapı en büyük olan sodyumdur. Atom çaplarına bakalım arkadaşlar. Sodyum, magnezyum, klor ve argon şeklinde. Sodyumun proton sayısı 11, 2, 8, 1 şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Magnezyum 12, 2, 8, 2, klor 17, 2, 8, 7 şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtırken argon 18'de 2, 8, 8 şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Bütün elementlerin üçer tane yörüngesi var. Yörünge sayısı aynı olan atomlarda proton sayısına bakılır. Proton sayısı büyük olan elektronlara daha fazla çekim uygulayacağı için çapı küçülür. Onun için de arkadaşlar burada sodyumun çapı magnezyumdan daha büyüktür. Onun çapı klordan daha büyüktür. Onun çapı da argondan daha büyüktür. Atom çapı en büyük olan sodyumdur ifadesi doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan argondur. Çaplarını karşılaştırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Atom çapıyla iyonlaşma enerjisi ters orantılı olarak değişir. Atom çapı küçüldükçe elektron koparmak zorlaşır. Daha fazla enerji vermemiz gerekir elektron kopartmak için. Burada argonun iyonlaşma enerjisi en büyük olacak. Aynı zamanda argonun gördüğünüz gibi soygaz. Soygazlarda iyonlaşma enerjisi maksimumdur. Çünkü kararlı yapıya bürünmüştür. Artık atomlar kararlıdır. Bunlardan elektron koparmak zordur. Onun için de argonun birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür ifadesi doğrudur. Elektron ilgisi en büyük olan klordur. Elektron ilgisi gaz halindeki bir atomun en son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerjiye elektron ilgisi denir. Periyodik tabloda elektron ilgisi en büyük olan element klor elementidir. Periyodik tabloda elektron ilgisi soldan sağa doğru gidildikçe artar. En büyük olan grup 7A grubudur ve aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça artar. Normalde en fazla olan flor elementi olması gerekirken deneysel veriler klor elementinin elektron ilgisinin en büyük olduğunu göstermiştir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. D şıkkında metal aktifliği en büyük olan magnezyumdur. Metallerde arkadaşlar aktiflik kolay elektron verebilmedir. Bir metal ne kadar kolay elektron veriyorsa o kadar aktiftir. Onun için de çap arttıkça elektron verme olayı kolaylaşır. Sodyumun çapı en büyük olduğu için burada en aktif metal sodyumdur. Periyodik tabloda metalik aktiflik soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar arkadaşlar. Dolayısıyla metalik aktifliği en büyük olan magnezyumdur ifadesi yanlıştır. 4 element de aynı periyottadır. Hepsi 3. periyotta. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
İkinci soruda aynı periyotta olduğu bilinen X, Y, Z elementleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre X, Y, Z elementleriyle ilgili niceliklerinden hangilerinde Z, Y, X büyükten küçüğe doğru ilişkisi vardır? Bakalım. X aynı periyottalar, alkali metal. Alkali metal 1A grubunda yer alır arkadaşlar. X'imiz 1A grubunda. Toprak metali 1A grubu, X toprak metali 3A grubu elementleridir. Y 3A grubunda. Halojen 7A grubu elementleridir. Z de 7A grubunda. Bunlar aynı periyottalar. Soldan sağa doğru gidildikçe proton sayıları artıyor dolayısıyla. Metalik aktifliklerine baktığımız zaman arkadaşlar, metalin kolay elektron verebilmesi onun metalik aktifliğini gösteriyordu. O da çap arttıkça kolay elektron veriyordu. Aynı periyotta oldukları için bunlar arkadaşlar, Z bir kere A metaldir. Metalik aktifliği yok. X ile Y'de karşılaştırdığımızda da Y'nin proton sayısı arttığı için çapı küçülür, metalik aktifliği azalır. Periyodik tabloda metalik aktiflik de arkadaşlar soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar. Bu üç element içerisinde metalik aktifliği en büyük olan X elementidir. Bu ifade yanlıştır. Z, Y, X ilişkisini arıyoruz. Z en büyük olsun. Elektron ilgisi gazı halindeki bir atomun en son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerji. Elektron ilgisi periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça artar. En büyük olan grup 7A grubudur. Elementler içerisinde de en fazla olan klor elementidir. Dolayısıyla arkadaşlar burada elektron ilgisi Z, Y, X şeklinde sıralanması gerekiyor. İkinci öncül doğrudur. Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimidir. Elektron ilgisiyle aynı şekilde değişir. Soldan sağa doğru gidildikçe artar. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça artar. En büyük olan 7A grubudur. Ama farklı olarak en büyük olan element flor elementidir. Bilim adamları tarafından da 4-0 kabul edilmiş. Diğer bütün elementlerin elektronegatiflik değerleri buna göre hesaplanmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla burada da Z, Y, X ilişkisi mevcuttur. Doğru cevabımız 2 ve 3 D şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda aşağıda bazı elementlerin temel hal elektron dizilimleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Temel hal elektron dizilimlerini inceledik. Her bir elementimizin periyodik tablodaki periyot ve grubuna bakalım. Bu elementimiz 3. periyot elementidir. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. S ile bittiği için S bloğu elementi S'nin üzerindeki elektron sayısı kadar A grubunda yer alır. 1A grubundadır. P ile bittiğinden dolayı en son S'nin katsayısı 3 olduğu için bu element de 3. periyot elementidir. Ama P ile bittiği için P bloğunda yer alır. Yani 3A ile 8A arasında. En son P ile S'nin elektronları toplamı A grubunu verir. Bu element de 6A grubunda yer alır. Z elementi de en son yazılan S'nin katsayısı 3 olduğu için 3. periyot elementidir. P ile bittiği için P bloğundadır. En son yazılan S ile P'nin üstleri toplamı A grubunu verir. 8A grubu elementidir.
Şimdi yanlış olan ifadeyi arıyoruz. X2O bileşiğinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. X'e baktık. Metal arkadaşlar. Metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. X2O bazik özellik gösterir. YO3 bileşiğinin sulu çözeltisi asit özelliği gösterir. Y'ye baktığımızda ametal. Ametallerin oksijence zengin oksitleri. Yani oksijenin sayısı ametalin sayısından fazla olacak. Oksijence zenginden kasıt budur. Bunlar da asit özelliği gösterirler. Bu ifade de doğrudur. Elektron ilgisi en büyük olan Z'dir. Z soygazdır. Soygazlarda elektron ilgisi çok küçüktür arkadaşlar. Hatta endotermiktir. Elektron ilgisinin tanımı şudur. Gaz halindeki bir atomun en son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerji, yani egzotermik olması gerekiyor. Metallerde ve soygazlarda elektron ilgisi değerleri endotermiktir. Onun için çok küçüktür deriz. Bunların elektron ilgisi değerlerine C şıkkı yanlıştır. Metal aktifliği en büyük olan X'tir. 1A grubunda. Diğeri ametal, diğeri de soygaz zaten. Bunlar içerisinde metalik aktifliği en fazla olan X olacak. Elektronegatifliği en büyük olan Y'dir. O da 6A grubunda. Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi. Periyodik tabloda soldan sağa doğru giderek artıyor. Aşağıdan yukarı doğru çıkarak artıyor. 7A grubunda en fazla. Burada elektronegatifliği en büyük olan Y elementidir arkadaşlar. Dördüncü soruda yukarıdaki periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bazı özel elementler var. Hidrojen örneğin. Son katmanda bir elektron bulunup bir A grubunda yer almasına rağmen metalik özellik göstermez. Örneğin flor elementi 7A grubundadır. Elektronegatifliği en büyük olan elementtir. Örneğin klor elementi 7A grubundadır. Elektron ilgisi periyodik tabloda en büyük olan elementtir. Bakalım şimdi arkadaşlar hangisi doğrudur? Oksijenin birinci iyonlaşma enerjisi azottan büyüktür. İyonlaşma enerjisi arkadaşlar azotun grubu 5A, oksijenin grubu 6A. Aynı periyotta bulunan elementlerde soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi 1A küçük 3A, küçük 2A, küçük 4A, küçük 6A, küçük 5A, küçük 7A, küçük 8A şeklinde değişmektedir arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı diyoruz burada. Bakın 3 düzeni bozuyor, 6 alıyoruz. 5 düzeni bozuyor, 6'nın üstünü alıyoruz. 3 aşağı 5 yukarı. Neden düzen bozuldu? 2A grubu ile 5A grubu elementleri S kare P3 ile biter. Yani küresel simetri özelliği gösterir. Küresel simetri özelliği gösterdikleri için kendisinden bir sonra gelen atoma göre iyonlaşma enerjisi değerleri daha büyük olur. Onun için de burada azotun iyonlaşma enerjisi oksijenden daha büyüktür.
Bu ifade yanlıştır. Hidroflorik asitin asitlik kuvveti, hidroflorik asit ve hidroklorik asite gelelim arkadaşlar. HV ve HCl'ye gelelim. Dolayısıyla hidrojen iyonu burada ne kadar kolay serbest kalıyor ise asitlik kuvveti o kadar fazla olacak. Florun çapı küçük. Yani protonu hidrojene daha kuvvetli çekiyor. Veya elektronegatiflikle de söyleyebiliriz. Yani flor bağ elektronlarına daha kuvvetli çekiyor. Hidrojeni daha sıkı tutuyor. Onun için hidrojenin serbest kalmasını engelliyor. Klorun ise çapı daha büyük. Hidrojen burada daha rahat serbest kalıyor. Onun için hidroklorik asitin asitlik kuvveti hidroflorik asitten daha fazladır. 7A grubu elementlerinde aşağıya doğru inildikçe asitlik kuvveti artar. En kuvvetli asit bunlar içerisinde hidroiyodik asittir. Daha büyüktür ifadesi de yanlıştır. Klorun elektronegatifliği flordan daha büyüktür ifadesi ezbere bilinmesi gereken bir ifadedir. Elektron ilgisi pardon, daha büyüktür ifadesi ezbere bilinmesi gereken bir ifadedir. Elektron ilgisi gaz halindeki bir atomun en son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerji demektir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça artar. Elektron ilgisi en büyük olan grup 7A grubudur. Normal olarak florun elektron ilgisinin fazla olması gerekirken deneysel veriler klorun elektron ilgisinin daha büyük olduğunu göstermektedir. Ondan dolayı klorun elektron ilgisi flordan daha büyüktür ifadesi doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Elektronegatifliği en büyük olan klordur ifadesi yanlıştır. Elektronegatiflik bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimidir. Bilim adamları tarafından periyodik tabloda elektronegatiflik değeri en büyük olan element flor elementi olarak seçilmiştir, kabul edilmiştir ve diğer elementlerin elektronegatiflikleri de buna göre hesaplanmıştır. Onun için 7A grubu elementleri -1 ile +7 arasında yükseltgenme basamağına sahip olabilirken 7A'da bulunan flor yalnız -1 yükseltgenme basamağına sahip olur. Diğerlerine sahip olamaz. Çünkü elektronegatifliği çok kuvvetli olduğu için artı yüklenemez. Bu ifade yanlıştır. Hidrojen ve potasyumun kimyasal özellikleri benzerdir ifadesi de yanlıştır. Onu ta başta işaretledim. Hidrojen ametaldir, metal değildir. Ama son katmanda bir elektron bulundurduğu için 1A grubunda yer almaktadır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda baş grup elementi oldukları ve periyodik sistemin aynı periyodunda bulundukları bilinen X ve Y elementlerinin oksit bileşikleri ile ilgili olarak bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdaki özelliklerin hangisi X büyük Y ilişkisi vardır? XO bileşiğinin sulu çözeltisi baziktir. XO bazik olduğuna göre arkadaşlar metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. O zaman X metaldir. Yani 1A, 2A veya B grupları veya 3A'da yer almaktadır.
YO2 bileşiğinin sulu çözeltisi asit özelliği gösterdiğine göre ametallerin oksitlerinde oksijenin sayısı ametalin sayısından fazla oluyorsa buna oksijence zengin diyoruz. Bunlar ise asit özelliği gösterirler. O zaman Y elementimiz ise ametaldir arkadaşlar. X metal, Y ametal olacak. Dolayısıyla periyodik tabloda aynı periyotta bulundukları için X ile Y'yi şöyle sıralayabiliriz. Atom çapı soldan sağa doğru gidildikçe azalır. X büyük Y ilişkisi vardır. Doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkı oldu o zaman. Bakalım elektron ilgisi soldan sağa doğru gidildikçe artar. Y'nin elektron ilgisi daha büyük olur. Birinci iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru gidildikçe artar. Y'nin iyonlaşma enerjisi daha büyük olur. Atom numarası soldan sağa doğru gidildikçe artar. Y'nin atom numarası daha büyük olur. Elektronegatiflik soldan sağa doğru gidildikçe artar. Y'nin elektronegatifliği daha büyük olur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuzda arkadaşlar X artı 1, Y eksi 1, Z eksi 2 iyonları aynı soygaz elektron düzenine sahiptir buna göre. X artı 1, Y eksi 1, Z eksi 2 iyonları aynı soygaz elektron düzenine sahiptir. Buna göre hangileri doğrudur? Yani o zaman arkadaşlar bir soygaz elektron düzeni alıp yorumlayabilirim ben bunu. Kesinlik ifadesi yok çünkü. O zaman X'in proton sayısı 11 yapar. Elektron dağılımını yazacak olursam 2, 8, 1'den 1A grubunda bulunan bir metaldir. Y'nin proton sayısı 9 yapar. Elektron dağılımını yazacak olursam 2, 7'den 7A grubunda bulunan bir ametaldir. Z'nin proton sayısı 8 yapar. Elektron dağılımını yazacak olursam 2, 6'dan 6A grubunda bulunan bir ametaldir. Şimdi bunları artık yorumlayabilirim. Metal aktifliği en büyük olan X'tir ifadesi doğrudur arkadaşlar. 6. sorumuzda. Elektron ilgisi en büyük olan Z'dir. Elektron ilgisi en büyük olan Z olmaz 6A grubunda. Elektron ilgisi en büyük olan elementler 7A grubunda yer alırlar. Yanlıştır. Çapları arasında, iyonların çapları arasında diyor yalnız. Ben atomların elektron dağılımlarını yazdım. İyonların elektron dağılımları aynı olduğuna göre elektron dağılımlarında aynı yörüngeye sahip olanların proton sayısı arttıkça çapı küçülür. Onun için X artı 1'in çapı en küçük olacak. Z eksi 2'nin çapı en büyük olacak. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 7. soruda aynı grupta olduğu bilinen X, Y, Z metalleri ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre bu elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Elektron verme özelliği en fazla olan X'tir. Arkadaşlar aynı gruptaki atomlarda hacim arttıkça, atom çapı arttıkça merkezdeki protonların elektronlara hakimiyeti azalır, kolay elektron kopar. Ondan dolayı elektron verme özelliği en fazla olan X aynı grupta en aşağıda olması gerekir arkadaşlar. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'den yüksek olduğuna göre Y'nin çapı küçük olacak. Z de ortada olacak. Bunların atom numaralarına göre kıyaslanması ise X, Z, Y şeklinde olur arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
8. sorumuzda atom numarası kendisine en yakın soygazdan bir fazla olan element ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Atom numarası kendisine en yakın soygazdan bir fazla. Örneğin helyumdan bir fazla lityum, neondan bir fazla sodyum, argondan bir fazla potasyum. Yani neden bahsediyor bize arkadaşlar? 1A grubu elementlerinden bahsediyor. Atom numarası kendisine en yakın soygazdan bir fazla. 1A grubu elementleri alkali metallerden bahsediyor. Bulunduğu periyotta en aktif metal, 1A grubu metalleri en aktif metallerdir. Değerlik elektron sayıları 1'dir. Son katmanlarında bir elektron bulunur. Oksitlerin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Metallerin oksitlerinin sulu çözeltisi halojenleriyle tuz oluştururlar. Bir elektron alarak soygaz elektron düzenine ulaşırlar ifadesi yanlıştır. Son katmanlarında çünkü bunların bir elektron vardır. Örneğin lityum 2,1, bir elektronu verir helyuma benzer. Sodyum 2, 8, 1, bir elektronu verir neona benzer. Potasyum 2, 8, 8, 1, bir elektronu verir argona benzer. Almaz. Onun için E şıkkı yanlıştır. Halojenlerle tuz oluşturur. Örneğin lityum florür, sodyum klorür, potasyum bromür gibi halojenlerle tuz oluşturur. Oksitlerin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Örneğin sodyum oksit su ile etkileştiği zaman sodyum hidroksite dönüşür. Oksitlerinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Değerlik elektron sayıları son katmandaki elektron sayılarıydı. 1'dir. Bu ifadeler doğrudur. Evet arkadaşlar, yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.